Hürmetle kongremize davet ediyor. İçinizden biri Deva Partisi lideri.
Siz bozdurun dedi.
Evet.
Faydalı olur mu?
Olmaz.
He?
Nasıl bozacağım ki? Yok ki dolu. Olmayan nasıl bozacağım?
Bugün
Herkes borçlanmış.
Cumhurbaşkanı çağrı yaptı.
Evet.
Dövizinizi altınızı bozdurun diyor.
Dövizim yok, altınım yok. Neyi bozduracağım?
Kolay gelsin. Nasılsınız? Sağ olun, siz nasılsınız? Teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun. Ailenize, dostlara çok selamlar. Hayırlı işler. Kolay gelsin. Merhaba, nasılsınız?
Hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Tamam.
İyisiniz?
Teşekkür ederim. Başkanım kahve cemaati var ama içeride.
Başarılar diliyoruz.
İçeride.
Evet, bugün Erdemli kısa adı DEVA olan Demokrasi ve Atılım Partisi Genel Başkanı Ali Babacan'ı karşıladı. DEVA Partisi Genel Başkanı Ali Babacan ile parti otobüsüyle Erdemli halkını selamladı. Daha sonra hükümet konağı önünden Merkez Mahallesi Atatürk Caddesi'nde bulunan esnafları ziyaret etti. Onlarla sohbet etti. Cumhuriyet Meydanı'ndaki kahvede vatandaşlarla bir araya geldi. Çay içti, onlarla sohbet etti, gündemi değerlendirdi. Ardından Ali Babacan, DEVA Partisi Genel Başkanı Ali Babacan ve beraberindekiler ilçe başkanı Fatih Dere, il başkanı, genel başkan yardımcıları ve yöneticilerle birlikte ilçe kongresinin yapıldığı Erdemli Kültür Merkezi'ne geldiler. Burada öncelikle partinin işleyişi, çalışmaları, kongreleri, seçimleri hakkında bilgiler verdiler. Fatih Dere İlçe Başkanı, DEVA Partisi İlçe Başkanı Fatih Dere önce katılımcılara teşekkür konuşması yaptı. Daha sonra il başkanı konuştu ve ardından DEVA Partisi Genel Başkanı Ali Babacan mikrofona geldi. Ve DEVA Partisi Genel Başkanı Ali Babacan öncelikle son zamanlardaki Merkez Bankası'nın başkanının görevden alınmasını ve Cuma günü yapılan iki kararnamenin vatandaşlara etkisini, ülkeye etkisini konuştu. Özellikle satır başlarında almış olduğumuz notlarda Türkiye bir kabus yaşıyor diyor, dolar yükseldi diyor, ekonomi kötü diyor, insanlar iş bulamıyor diyor, insanlar, vatandaşlar ekonomisi çok kötü diyor, cebinde para yok diyor, gençler işsiz diyor ve birçok bu konularda hükümeti yapılan icraatlarda eleştiriyor. Özellikle Cumhurbaşkanı sisteminde tek kişilik yönetimin ülkenin kötü gidişinde büyük etkisi olduğunu söylüyor Sayın Babacan. Bu kabustan ülkenin uyanması gerektiğini söylüyor. Bu kabustan DEVA'nın iktidara gelmesiyle birlikte bu ülke bu kötü günlerinden uzaklaşacak ve yeni bir sayfa açacaklarını belirtti. Elinin ekmek tutmaz olduğunu belirtiyor Babacan.
Hep birlikte biz bu gençlerimize iş, meslek ve çalışma imkanı sağlayacağız dedi. Ardından bu kabusu diyor yaşayanlar diyor inşallah Deva Partisi geldiği takdirde bu kabustan uyanacaklar diyor ve iyi bir gelecek sağlayacağız vatandaşlarımıza diyor. Bir kişinin almış olduğu kararlarla, keyfi kararlarla bir ülke yönetilmez diyor Sayın Babacan. Ve keyfi alınan kararların ülke yönetimine büyük zarar verdiğini, ekonomiye büyük zarar verdiğini söylüyor. Ve biz şu anda Türkiye 3. büyük döviz krizi yaşadığını söyledi Sayın Babacan. Keyfi hareketlerle yapılan kararlar, alınan kararların ülkeye ve vatandaşa acısıyla çıktığını söylüyor.
Aynı kabustan uyanır gibi bu memleketin sorunlarının çok hızlı bir şekilde çözülebileceğini biz tüm ekibimizle iyi biliyoruz.
Tamam mı? Yaptırdınız mı? Öyle mi? Tamam. Sarı ne? Ha tamam. Ya ona da yaptırsaydın ya keşke.
Bunları daha önce yaptık. Ülkeyi içinde bulunduğu çukurdan defalarca çıkarttık. Yine yaparız inşallah. Bakın, bu kabustan uyandığımızda ne göreceğiz biliyor musunuz? Yatırım göreceğiz, yatırım. Üretim göreceğiz. İstihdam göreceğiz. Bu kabustan uyandığımızda huzurlu, mutlu, umutlu kadınlar göreceğiz. Ülkemiz derinleşen yönetim krizini güçlendirilmiş parlamenter sistem ve topyekün zihniyet değişimiyle aşacak. Çünkü değerli arkadaşlarım, Türkiye tek bir merciden ibaret değildir. Türkiye tek bir kişiden ibaret değildir. Türkiye kimsenin iki dudağı arasına sıkıştırılabilecek bir ülke değildir. Türkiye kimsenin keyfine göre yönetilemez. Türkiye birden büyüktür. Değerli arkadaşlarım, değerli teşkilat mensuplarımız, bizler il il, ilçe ilçe gezip hakikatin sesi olacağız. Bu milletin aklıyla, onuruyla, gururuyla alay eden zihniyeti gittiğimiz her yerde milletimize anlatacağız. Aziz milletimize kulak vereceğiz. Toplumun gerçek gündeminden asla sapmayacağız. Biz Deva Partisi olarak bu ülkenin tek umudu olduğumuzun bilinciyle çalışıyoruz ve bu bilinçle çalışmaya devam edeceğiz. Çünkü değerli arkadaşlarım, Deva Partisi kadınlarla, gençlerle, çiftçilerle, emeklilerle, öğretmenlerle, işçilerle, esnafla, Eşitlik için, adalet için, özgürlük için yola çıktı. Çözüm haritamız belli. Çözümün sözcüsü bizler olacağız. Ayrışmayacağız, ayrıştırmayacağız. Toplumu kutuplara ayırmayacağız. Hep beraber Türkiye'nin yaralarını saracağız. Biz Türkiye'nin haysiyetli insanları için buradayız. Artık Türkiye'nin devası var, Erdemli'nin devası var ve biz hazırız. Hepinizi çok çok selamlıyorum, saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum.
Evet, tekrar hayırlı uğurlu olsun. Erdemli İlçe Teşkilatımızın hizmet binasının ilçemize güzel hizmetler sunmasını diliyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Sağ olun.
Hayırlı uğurlu olsun. Hazırız. Tamam. Bu tarafa doğru da.
Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyoruz. Hayırlı uğurlu olsun.
Bizden önce orada olmanız lazım.
Olur tabii ki. Sen lisede misin? Üniversitede misin?
Çabuk çek biraz acele et.
Kaçıncı sınıf? He?
Çabuk çek.
10. sınıf.
Çek çek çek.
Daha rahatsın bakalım. Daha üniversite sınavı.
Gelmiş.
Teşekkür ederim.
Bravo. Bravo başkan.